Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoş geldiniz. Kızlar, bugün Viyana'da son günümüz. Şimdi bir pazara gideceğim. Demiştim <laughs> zaten pazara gideceğim diye. Bu arada benim vloglarımı biraz geç izliyorsunuz da Rümeysa günlük paylaşıyor. Biliyorsunuz ben bir gün paylaşıyorum, bir gün paylaşmıyorum. Benim sistemim de o <laughs> şekil. O yüzden Rümeysa'da izlediklerinizi de benden sonra görüyorsunuz. Şimdi pazara gidelim, bakayım neler var, neler alacağım. Onları da sizlerle paylaşacağım. Ondan sonra hep beraber geri eve döneriz artık, değil mi? Şöyle aynı kıyafetlerimi giydim valla, dün giydiklerimi. Çünkü rahatla bir pazara gideceğim. Azat da dışarıda beni bekliyor. Hadi bakalım gidelim. Azat. Azat da burada ablaları. Bu da şöyle giyinmiş böyle sıcak sıcak, değil mi? Hava biraz serin çünkü kızlar. Ya artık kışa giriyoruz. Eşim içecek almaya girdi dükkana. Dur Azat dur, baba geliyor. Biz de pazara doğru gidelim bakalım. Heh. Zaten fazla bir şey de yapmadık. Çocuklarla biraz zor olur.
Dönüşte vereceğiz. Nakit yok dedi, ben tanıyorum bundan sonra yapıyorum.
Ha, sonra zaten gireceğiz ya.
Evet. 2 euro.
Heh. Hadi bakalım.
Ay.
Aa, babası Luça almış Azat'a. Hadi bakalım. Evet kızlar, şöyle pazara geldik. Bir bakalım neler var. Değil mi Azat? Azat bak pazara geldik Ayşe. Ben o şeyi pirincinden de alacağım da. Ha, bakın şöyle güzel güzel zepseler var. Önce bir dolaşalım sonra alalım, değil mi Can? Yani öyle yapalım. Biraz dolaşalım bakalım bir neler varmış. Sonra yeşil fasulye falan.
Burada güzel bir Adanacı vardı değil mi?
He, Arapların da.
Bizim geçen gittik değil mi? Adana güzeldi. He?
Güzeldi, köfte almıştık herhalde.
Adana, Adana.
Gel şuradan gidelim. Şöyle sonra şurada bak, o arkada da zepse şeyi var.
Wow, Azat.
Nasıl da güzel görünüyorlar kızlar.
Azat wow.
Azat var. Azat her şeye var o diyor.
Azat wow.
Değil mi Azat'ım? Bak canım.
Wow.
Bakın bir aradığım pirinç. Ha, basmati pirinci burada. Bak bu ne kadar ucuz burada Can. Ben alacağım şu basmati'den de kızlar, şu safranlı pirinç falan yapıyorum ya, şu uzununu kullanıyorum ve bu çok güzel bir pirinç. Başka yerde 25 euro size söyleyeyim yani. Burada 10 euroymuş 5 kilosu.
Al.
Alacağım ama bir bakayım, o mavi paketi de vardı, ona bakayım aynısını. Evet, şöyle uzun uzun pirinçler oluyor ya kızlar. Bunlar çok lezzetli gerçekten. Bir tadına bakarsanız zaten hep bunu pişirmek isteyeceksiniz. Ama dolaşıp gelelim alalım da şimdi üstümüze yük yapmayalım.
Hadi bakalım. Azat wow. Bak bu salatalıkları çok seviyorum. Bunlardan mutlaka almamız lazım Can, bir sürü. Gel şöyle de bakalım. Neler varmış. Şöyle kızlar ya, vallahi insan pazara gelince kendini mutlu hissediyor. Şu yeşilliklerden. Ve çok güzel. Evet. Aa, bak bir de en çok sevdiğim domatesler.
Şey, Fransız domatesi.
<laughs> Geç, ne kadar pahalı aldıydık ya kızlar. Bakın burada kilosu 3 euro.
Orada tanesi 6.
Sen aynen değil mi? Aa, bakın şu aşağıda daha büyük bir pazar açılmış herhalde. Bak aa, bugün zepse günüymüş Can.
Şey, sebze var.
Hal mı? Ya das ist super. Bakın böyle daha güzel açık pazar var.
Gel abla domatese gel abla karpuz.
<laughs> Aha bağırıyor vallahi bizim Türkler. Ay ne güzel.
Biz de arabamıza keser.
<laughs> Aynen. Azat bak amcalar bağırıyor. Evet bakın şöyle. Gerçek bu taraf daha ucuzmuş. Burada her şeyin bağı bir euro. Bak şey.
Roka.
Roka değil, tere tere. Aynen. <laughs> Maydanoz, taze maydanoz. Selleri. Bunların hepsinden alacağım ama önce bir dolaşmam lazım. Bir bakmam lazım. Wow, maşallah ya, pazara bak. Can şu kordişon salatalıklardan da alsak mı, turşu yaparız?
Sebep?
Sebep turşu yapmak.
Turşu sen.
He. <laughs>
Bence telef etme yani, boş ver.
Vallahi bak şimdi ben rezil ediyorum. Ben çok güzel turşu yaparım kızlar. Siz öyle dediğine bakmayın. Bakın her yer zepse dolu. Demek salı günleri zepse pazarı oluyor.
Azat.
Aa Can bizim şey domateslerden alacaktım ya, şunlar bak. Bursa domatesleri kızlar. Onlar çok güzel oluyor soslara, evet. Şu kordişonlardan da alalım da turşu yapak biraz. Her şeyden alacağız da nasıl taşıyacağız?
Bilmiyorum.
Azad'ın beşiğine. <laughs> Azat sen yürürsün, biz beşikte taşırız onları. Ay nasıl güzel. Rümeysa niye hiç pazara gelmiyor ki? Geç, aha babiş Azad'ın meyveleri. Azad'ın en sevdiği meyveler. Kızlar onlardan da alacağım.
Çocuğun elinde bir şey varsa bir şey yemedi ya.
O yer şimdi şurada belki kesin simitçi falan varsa simit falan <laughs> alırız.
Ha, pazar bayağı bir uzamış.
Türk pazarlarda laf atmıyorlar.
Yo bunlar ya uluslararası ya.
Sıkıyor laf atmıyorlar. Karpuz karpuz.
<laughs> Tatlı patatesler, süs kartofu. Evet kızlar, pazardan geldik. Şöyle Türk marketine de uğradık ama yukarı çıkarmayalım dedim. Zaten gideceğiz. Şurada size arabada göstereyim neler aldığımı. Şöyle basmati rice aldım şu uzun pirinçten. Bu gerçek tadı çok güzel ve çok lezzetli. Evde de size tarif çekerim. Var aslında birkaç kere yaptım ama tam detaylı istiyorsunuz. Bu arada grill <laughs> kömürümüze daha duruyor. Havalar bozulunca yapmadık. Şöyle pazardan yarın mı?
Yarın iyi olur yaparız. İyi olur tamam.
Şöyle mantar aldık kızlar. Şöyle yeşil biber falan aldım. Ondan sonra şöyle ekşi ot aldık 2 tane. Domateslerden aldım, şu güzellerden. Bahçe domatesi dedi. Şöyle maydanoz var. 2-3 bağ maydanoz aldım. Ondan sonra nane aldım. Şöyle bir tane rende aldım. Çok güzel şöyle salataları yapmak için. Bayağı da ucuzdu orada, 6 euro. Şunları Türk marketinden aldım. Dur onları sonra göstereceğim size. Can başka ne aldık pazardan? Ha şu salatalıklardan aldım kızlar. Şu ince güzel uzun salatalıklar. Bunlar çok lezzetli. Kilosu 2,50 idi.
Evde oynarız.
Can başka ne var?
Başka bir şey yok.
Allah Allah. Bu kadar mı aldık?
Nereye
Ha, kızlar bu kadarmış. Zaten fazla bir ihtiyacım yok. Neyi unuttuk biliyor musun? O Bursa domateslerini unuttuk.
Hayat.
Hayat işte tüh ya. Neyse kızlar bu kadardı. Bunları da Türk marketinden aldık kahvaltı için. Açma aldık. Simit var. Ondan sonra pide var. Şöyle Sara bunu çok seviyor ve her zaman da bulunmuyor. Sarımsak turşusu.
O.
<laughs>
Ağzım leş gibi kokar ondan.
Yok bu kokutmuyor işte ağzını.
Orada bir tane mi vardı?
Yo çok vardı da 5 euroydu bir tanesi, küçücük can.
Niye almadın?
O yüzden almadım kızlar. Sadece bir tane yeterli. Şöyle çekirdek aldım. 1 euroydu bunların tanesi de. Türk marketinde de o kadardı. Şimdi yukarı çıkalım.
Evde oyna evde.
Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra da oraları toparlarız Rümeysa'ya. Biraz yavaş yavaş yola çıkarız. Azat Bey siz ne aldınız? O ne aldın sen kendine? Onun içinde ne var? Oyuncak mı var? Ocucucu varmış. Tamam kızlar hadi hep beraber yukarı çıkalım.
Bak bak bak.
Dayı, ablalar dur Azat dur sen yapma Azat. Azat bak bak uzattım dakika ağlıyor kızlar, bir şunun oyununa bak hele. Ben seni kandırıkçı seni. Ay seni kandırıkçı Mirzoş seni. Bak dayısı da buradaymış. Mi orada ya. Azat Mi diyor ki beni kucağına al diyor. Bak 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 bak. Dur anneanne seni sevsin. Dur anneanne seni sevsin. Ya baba.
Dur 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 dayı dur dur, kucağımıza alalım Mirzoş'u, dur. Dur kucağımıza alalım. Evet kızlar, yola çıktık biz de. Sonra ileride bir yerde kahve molası vereceğiz zaten. Orada konuşuruz. Yani değil mi? Kısa gerek çünkü yine geleceğim yakında. Neyse aşağı inersek konuşalım çünkü arabanın sesinden benim sesimi duymayabilirsiniz. Şimdi <laughs> kızlar şimdi bir mola verdik. KFC'de durduk, kahve falan alalım. Salata falan alacak sonra da kendine. Bu şekilde ondan sonra eve gideriz. Değil mi? <laughs> Maskeleri de taktık. Rümeysa'cığımı da bu arada geride bıraktık. Yapacak bir şey yok değil mi kızlar? Ama Mevlid'de geleceğim zaten. Onun 9'u yok. 10. ayın 8'i miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Tam tarihini bilmiyorum da. Öyle bir tarihte inşallah yine Viyana'ya geleceğiz. Hadi bakalım. Hayırlı sabahlar kızlar. Biz dün gece işte Viyana'dan geldik. Hava saat bayağı geçti. Size çekim yapamadım. Ama bugün Azad'ımın postası geldi. Biz gelir gelmez ona Amazon'dan sipariş etmiştim. Yani 24 saat bizim vırtlarımızı alıyor. Bir gün bozacak. O kaç kilo ağırlıkta vırtı alıyor sürekli. Biz de şaştık nerede saklayacağız. Ona da böyle sahtesini aldık ama gerçekten çalışıyor kızlar. <laughs> Vallahi çok şeker, lambası da yanıyor. Ha. Ben bile oynarım kız bunlarla. Artık Azat sabah akşam her tarafımızı tamir eder. Bu da diğer seti. Ya Rabbim neler yapıyorlar Allah. Bakın bakın. Bu da öbür seti. Bu da ses çıkarıyor. Bunlar pillen çalışıyor kızlar. Bunun sesi daha çokmuş bu bücürükün. Bak. <laughs> Şöyle çekici falan var. Vidaları var. Şöyle tahtası var. Yani ne ararsanız var. Heh. Azat artık tüm gün bunlarla oynar inşallah balkondan aşağı atmazsa. Yani bu şekil Amazon linkini de bırakırım. Kızlar Amazon sayfama ekliyorum. Oradan bakıp alabilirsiniz siz de çocuklarınıza. Bu arada fiyatı herhalde yalan olmasın 35 euro mu 32 euro mu öyle bir şeydi set halinde. Hem bu var içinde hem de bu var. Tabii ki de tek tek de alabiliyorsunuz. Neyse sonra da biraz kendimi gösteririm size. Dedim hemen göstereyim de Azat kalkmadan. Bu arada çaylarım geldi kızlar. 2 kutu daha istedim. Hep yine de unutuyorsunuz, yeniden soruyorsunuz. O sayfayı da etiketlerim altına, oradan da bakabilirsiniz. Gerçekten işe yarıyor. Tabii ki bu size kalmış. Hiç kimse içmek zorunda değil kızlar. Sağlık problemleriniz varsa kesinlikle içmiyorsunuz. Her şekilde tüm bilgilerini alıyorsunuz. Ondan sonra içiyorsunuz. Bunlar tamamen doğal, bitkisel, elma, zencefil içinde zaten kullandığımız günlük baharatlar içinde ve tadı da güzel. Yani mutlaka araştırmadan, iyicene bilgi almadan da kullanmayın diyorum. Yoksa Demesinler hani biri yazmıştı da yazık. Narin abla kimsenin sağlığıyla oynamayın. Tabii ki de ben kimsenin sağlığıyla oynamıyorum. Hani herkes aklı baki içmek zorunda ya da yapmak zorunda değildir. Bir de kızlar bu genelde de zaten bu hani yoyo efekt oluyor diyorlar ya çabuk kilo verince. Bu zaten hani kilo alıp verdiğimizde de bu böyle diyet yapalım. Diyetten sonra zaten hızlıca geri kilo alıyoruz. Çünkü açlık grevinden çıkmış gibi yemek yemeye başlıyoruz. O yüzden yani dikkat edersek diyetten sonra da yavaş yavaş, zaten ben yavaş yavaş kilo veren bileyim. Keşke öyle hızlıca kilo versem. Nerede? Neyse kız hadi sonra yine görüşürüz. Kızlar hemen bakın bir eline gitmiş bizimkini yine almış gelmiş. Daha kendi hediyelerini görmedi. Azat bu ne hal oğlum? Yoğurdu hep üstüne dökmüşsün ya. Gel bir bak bir bak. Bak sana neler aldık bak. Azat bunlar senin. Bunlar senin Azat. Bir aç bir bakayım hani onlarla da tamir yapabilecek mi? Dur al. Bu senin. İkisini mi alıyorsun? <laughs> Azat bu senin, bu senin. Bak bu da çalışıyor. Ya hadi bu babanınkini ver artık. Bu bizimki artık. O acayip ağır kız, 24 saat bundan geziyor çocuk. Wow. Hadi tamir yap Azat buraları. Hadi tamir yap. Wow, ablaları görüyorsunuz değil mi? Azat bu da var Azat. Hey. Anlama kemerim burada. Seni küçük tırtırtın. Gördün onlar ikisi de senin. Bak bak çekiçin de var Azat, çekiç de var. Azat bak çekiç de var. Hoppala. Ya böyle toing toing toing. Toing toing. Ya onlar hepsi senin. Ya hepsi Azat'ın, Azat diyor. <laughs> Abu, gelin bir seni yıkayalım. Bir seni bali bali yapalım. Bak bak bak. Aha. Aynı anda oynuyor kızlar. İşte böyle sevindi bu çocuk da yavrum. Hadi kendine oyna. Azat ne yapıyorsun sen orada? Kızlar tamir ediyor. Kapıyı tamir ediyor. Bak hele açılmıyor. Arkasına da sandalye mi bir şey koymuş. Üstüne çıkmış tamir ediyor. Azat. Azat sen ne yapıyorsun sen orada Azat? Abo tamir mi yapıyorsun sen? Aferin benim yakışıklı oğluma. Çabuk annenin bu külüstür evini her tarafını tamir et. Çabuk. Hadi tamirci. <laughs> Vallahi seni yerim lan. Seni yerim lan. Abo. Ay, güleceğim diye boğazını yırtıyordun çocuğum.
Ne?
Sen ne yapıyorsun öyle? Tamam hadi tamir yap hadi, rahatsız etmeyin kızlar tamirciyi. İş adam iş yapıyor.